Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yufkadan nefis bir pratik börek yapacağız. Böreğimin malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle iç harcımızı kavuralım. Tavanın içerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 adet yemeklik doğradığım kuru soğanı kavurdum. Hemen doğramış olduğum ıspanakları ilave ediyorum. Ispanaklarımız suyunu çekene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Şimdi iç harcımıza tuz, karabiber, pul biber, kekik ve toz biber ekliyorum. Kısa süre karıştırdıktan sonra iç harcımı soğumaya bırakıyorum. Soğuttuğum iç harcımın içerisine 50 gram beyaz peynir ekliyorum. Farklı peynirler de ekleyebilirsiniz. Şimdi de böreğimizin sosunu hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine bir şişe maden suyu, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke ve 2 yemek kaşığı un, bir pakette kabartma tozu ekledikten sonra bütün malzemelerimi karıştırıyorum. İç harcımda yağ olduğu için sosuma yağ koymadım arkadaşlar. Siz isterseniz ilave edebilirsiniz. Sosumuz hazır. Hemen ilk yufkamı tezgahımın üzerine iyice açıyorum. Her yerine gelecek şekilde hazırlamış olduğumuz sostan döküyoruz. Bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Bu katını ıspanaklı olarak yapıyoruz arkadaşlar. Ispanaklı iç harcımızı da bu şekilde dökelim. Fazla koymayın lütfen. Sardığınız zaman ıspanak çok olduğu zaman bayacaktır. Bu şekilde ıspanakları yaydıktan sonra hemen üzerine ikinci yufkamı seriyorum. Tekrardan her tarafına gelecek şekilde hazırladığımız sostan döküyoruz ve fırça yardımıyla sürüyoruz. Bu katına da ben pastırma kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Siz farklı seçenekler de sunabilirsiniz tabii ki. Sucuk da doğrayıp koyabilirsiniz. Kaşar peyniri de koyabilirsiniz.
Artık böreğimizi sarabiliriz. Kenarları içe doğru katlıyorum. Üst kısmından rulo şeklinde sarıyorum. Gerçekten yapmanızı tavsiye ettiğim garanti ve pratik börek çeşitlerinden bir tanesi. Bu şekilde büyükçe bir rulo oluşturduktan sonra 2 parmak kalınlığında ya da 3 parmak kalınlığında siz tabii ki bunu inceltip kalınlaştırabilirsiniz. Dilimler halinde kesiyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime bütün böreklerimi diziyorum. Tabii ki kişi sayısına göre yufka miktarını arttırıp çoğaltabilirsiniz. Ben 4 adet yufkadan yaptım. Bu şekilde bir tepsi çıktı. Görmüş olduğunuz gibi böreklerimi tepsime yerleştirdim. Böreğimizi fırına vermeden önce hemen üzerine sosunu sürelim. Artmış olan sosun içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet yumurta sarısını ekledim. Karıştırıp böreklerimin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tabii ki tamamen sizin damak tadınıza göre üstüne çörek otu, susam ya da haşhaş serpiştirebilirsiniz. Ben susam ve çörek otu tercih ettim. 160 derece önceden ısıttığım fırında pişirdim böreklerimi arkadaşlar. Bakın muhteşem görünüyor. Bugün de sizlerle birlikte harika bir börek yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.